Korku nedir bilmeyiz, biz dağların elleri. Yuva yaptık göklere, baş döndüren yerlere. Engel tarafı aşarız, yüce engin dağları. El verir sanırız, boş siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum, düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım, havada, karada, denizde, her zaman da her yer. Hazır, daima hazır, hazır, daima hazır. Kim? Türk askeri kim? Mehmetçi Türk askeri avla, Mehmetçi avla. Vatan uğruna can alın, can değerlerin şehitine. Şikafat fırtına Türk ordusu ya Rabbi. Senin uğrunda ailen ordu budur ya Rabbi. Vur şarkısına hayaletler düzelsin. Vur şehitler aşkına, vur sen Allah aşkına. Korkaklar anlamaz bize aşık olanlar. Vatan toprağı için biz can verip can alanlar. Şehrimin tam gökyüzüne yakacağız. İnsan bir meşkine mezar yatmak için. Kahramanlar can verir yurdu yaşatmak için. Sevin kan kırmızı ay yıldızı bak. O mübarek bayrak işte bu bayrak. Vatan sana canım fena aşağı açtık elleri. Sen bırak verip bizi Mehmetçi ya Rabbi kalkma. Sönmez düşman derdi aslanacak, dalgalanacak bu bayrak, yankılanacak insanlar. Yatacak yer bulamayacak her kimin gözü varsa. Mehmetçi tutar sana eğer bir sözü var. Ezecek başı. Hayır hangi ece varsa göğsük zaferi varsa sörük vatansa. Ne? Urdun, Türk'üm, bir yere ezer, inmez, bayrak inmez, şehitler ölmez, vatan bölünmez.